Allah'a emanettir insanların. Bu emaneti yani vücudunu Allah'ın istediği şekilde vermesi gerekir. İşte hani Hazreti İsa da onu öldürmediler, onu asmadılar ama e, ona e, asmadılar ifadesi, onu katımıza yükselttik ifadesiyle o dik duruşunu bozmadı ve biz onu aldık, cennete yerleştirdik. Allah'a göre zaman yok, zaman insanlara göredir. E, bugünkü insanların anladığı gibi Hazreti İsa Allah'ın sağ tarafında oturur, kıyametin sonuna kadar gelecek peygamberlik yapacak anlayışları hep Kur'an'la yakından uzaktan alakası yoktur. Bunlar Kur'an net bir şekilde ortaya koymuş, anlatmış. Burada anlaşılmayan bir şey varsa onu konuşalım diliyorum.
Evet, şimdi hocam ben bütün bu anlatılanlardan anladığım e, Allah yarattığı kulunun hayatının e, ya Allah yolunda ya da iblis yolunda kurban olduğunu anlatıyor. Yalnız Allah yolunda kendi hayatını kurban verenlerin bir de bu kurbanın içerisinde açları, fakirleri, yoksulları doyurmak için e, kesip yedirdikleri hayvanlar var. Bunlar da o kurbanın bir parçası. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Ben Hatice Hanım'a sormak istiyorum. Yani mesela bugün e, bir gazeteci var, Ertuğrul Özkök. O diyor ki bir, bir anlatışında benim diyor dedem akşama kadar oruç tutardı. Orucu açtıktan sonra viskisini de içerdi diyor. Şimdi viskisini içen bu dedemiz Kurban Bayramı'nda kurban kesse dağıtsa e, bunun kurbanı kabul olan bir kurban mıdır? Gerçekten bu adam kurban kesmiş midir?
Hayır, kesinlikle kurbanı kabul olan bir adam değildir. Çünkü o viskisini içiyor. Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı bir şeyi yapıyor. O kendince iyilik yapmış e, olarak kendini görüyor. Anlatabiliyor muyum? Kendince onu Allah'tan bağımsız bir şekilde yapıyor. Eğer gerçekten Allah'a inanarak Allah yolunda yaşasa o viskiyi de içmez zaten.
Eyvallah. O zaman biz şunu anlıyoruz bu Allah'ın bu ayetlerinden. Hayatını Allah yolunda kurban verdiysen kurban yerine varıncaya kadar saçlarınızı tıraş etmeyin. Yani ömrünüzün son nefesine kadar, imanla ölünceye kadar tavrınızı değiştirmeyin diyor. Fakat e, biz hayatımızı Allah yolunda kurban vermeyip de ara sıra ya kurban kes diyorlar, keselim. Yarısını yapalım, yarısını yapmayalım. İşte e, biraz ibadet edelim ama biraz da içki içelim gibi yarım yamalak tavırlarla o zaman biz kurbanı kabul olan kişilerden olmamış oluyoruz.
Yani e, ya hep ya hiç. Kur'an'ın prensibi böyle. Hani işte bir kere iman ettiğin zaman, bir kere e, kabul ettiğin zaman eğer senin azalarında imana dair bir şehadet varsa diyorlar, asla sen kafir olmazsın. İsterse büyük günah işle. İstersen on bin kişiyi katlet. İstersen istediğin kadar günah işle. Azalarında iman işareti varsa e, sen kafir olmazsın filan diyorlar. Ama biz buradan görüyoruz ki hayatını Allah yolunda kurban veriyorsan o zaman onun gereğini yapıp e, tövbe ederek, yani hatalardan korunman gerekiyor ki kurban yerine varıncaya kadar imanlı gidebilesin. Ben bütün bu anlatılanlardan bunu anladım. Yani kişi kendi hayatını ya Allah yolunda kurban ediyor ya iblis yolunda. Kestiğimiz kurbanlar da belirli günlerde o kurbanın bir parçası. Yani kurbanı iki manada kullanılmış Kur'an.
Tevfik abi bir şey sorabilir miyim? Hac, hac, hac yirmi sekizdeydi sanırım. Ee, senenin belirli günlerinde diyor. Yani kurban senede bir kere mi yoksa birkaç kere de kesilebiliyor mu? Sadece Kurban Bayramı da buradan çıkmış herhalde sanırım. Belirli günlerde diyor ya, birkaç kere mi hani ya da bir kere mi senede?
Yok, senenin belirli günlerinde dedi. Nasıl e, senenin belirli günlerinde oruç farzsa, o bir aysa, senenin belirli günlerinde kurban da o kurban e, bayramında oluyor. Başka türlü olmaz mümkün. O da o bayram da Müslümanların güç ve kuvvet haline gelip o zulüm ve işkenceden kurtulup bütün insanların esenliğe ulaşmasının bir bayramı oluyor benim anladığım kadarıyla.
Tamam. Aa, teşekkür ederim hocam.
Biz de teşekkür ederiz.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ee, bunun kurbanı kabul olur mu derken hep e, şey e, içki içen birisini örnek veriyoruz. Ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Mesela yalan söyleyen birisinin, sürekli fitne çıkaran birisinin orucu şeyi e, kurbanı kabul oluyor mu? Yani hep belli şeyler üzerinden gidiyoruz. Ee, tıpkı tıpkı namaz
Süleyman Hocam, Süleyman Hocam, Süleyman Hocam, içkinin, içkinin alternatifi ya da zıttı yalan söylemek, fitne çıkarmak bu mudur yani? Zaten içki içen adam yalan da söyleyebilir, fitne de çıkarabilir. Bu bir örnektir sadece. Çünkü yalan söylemek de vahyin dışında bir harekettir. İçki içmek de şey, hareket.
hep aynı
Bunun dışında bir hareket.
bakın hep aynı
Ben Ben bu içkiye
Namaz varsa gerisi tamamdır gibi bir anlayış çıkıyor. Ee, tıpkı geleneksel. Yani ara sıra verdiğiniz örneklerde farklı usulleri de kullanırsa
ben bu içkiye güzel bir örnek vereyim abi size. Yani içinde yalanı barındıran, fitneyi barındıran, ondan sonra bir sürü ahlaksızlığı ve sahtekarlığı barındıran bir örneğini söyleyeyim. Bu içkiden kasıt ben tahmin ediyorum bir ara bir Vehbi Koç'un röportajını işte hayatına dair yani yirmi dört saatini anlatan bir belgesel vardı abi. Bu adam yani bu da diyor kurbanımı keserim diyor, ben oruç tutarım diyor. Ondan sonra eve geldiğim zaman işte şu vakitte gelirim, geldikten sonra bir şey yaparım, namazımı kılarım diyor. Ondan sonra akşam yemeğimi, bir, bir kadeh viskimi de alırım diyor, içerim diyor. Yani adamın baktığın zaman hayatına zannediyorsun ki o namazdan bahsederken bizim Müslümanın namazı. Halbuki o Müslümanın namazı değil, o adam Müslüman değil çünkü. O adamın kendi inandığı dinde kendine özgün kendi namaz var. Ama onu dinleyenler istisnasız bu adam Müslümandır, akşam olunca akşam namazı kılıyor zannediyor. Halbuki öyle değil. Bak bu adam fitnedir. O adam içki içiyor. O adam yalan söylüyor. O adam millet manipülasyon yapıyor. O adam ticaretinde de ticaretinde de devleti dolandırıyor.
Hayır.
Müslümanları perişan ediyorlar. Haçlının içimizdeki uzantısıdır bu adam ve bunun avaneleri, TÜSİAD'çıları diyebiliriz bu anlamda. Yani e, dolayısıyla bir böyle içki içenler var. Bir de bizim burada bir e, kurban görevlimizi biz gönderdiğimizde milli görüş çerçevesinde, yani yıllar önce adam bunu bize söylemişti. Gittik diyor e, Rus şey Türkçü Türkmen şeylerine, yani Rus işgalinden yeni kurtulmuş bu Türk coğrafyalarında kurbanımızı da aldık diyor. Adamlar akşam yemeğinden sonra adamlar içki içtiler diyor. Vodka içtiler diyor, bilmem ne diyor. Bizle beraber namaz kıldık diyor. Yani ama içki orada su gibi e, gayet legal kabul edilen bir durum. Böyle de bir durum var şimdi. Biz orada anlatmaya çalıştık ama adama ne anlatacağım diyor. Adam bu yaşa altmış sene içmiş bunu diyor. Anlıyor musun? Böyle de bir durum var yani ortada. Ama inancında da samimiyet gördük diyor. Onu da kaçırmamak lazım. Şimdi o adam, o adamın içkisiyle Vehbi Koç'un içkisi aynı değil. Ben aynı kategoriye ben şahsen koymuyorum. Orada çünkü adamın hayatında yalan yok. Onun hayatında da şey var. Hakikaten samimiyet var yani. Bizimkilerin gözlemlerini söylüyorum. Adam diyor gerçekten bizi çok can şeyiyle e, karşıladılar diyor. Canı gönülden. Ondan sonra yaşantılarında Müslümanların birlik ve beraberliğinde gerçekten bir samimiyet görünüyor var ama adam hayatında içki de var kardeşim. E hadi bakalım ayıkla taşın.
Evet. Buyurun arkadaşlar.
Yavaş yavaş bırak.
Kurbanla alakalı söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun.
Şunu bilmek gerekiyor. Yani Allah ne diyordu? Fussilet Suresi otuz üçüncü ayette ben Müslümanım diyen insanlara Allah'a çağrından daha güzel sözlük kim vardır? Allah'a çağırmak ne, de, ne demektir? Allah'ın gönderdiği vahiylerle yaşamını, hayatını düzenlemek demektir. Bu da yine En'am suresinin yüz altmış ikinci ayetinde de ki benim yaşamımı, hayatımı, namazımı, ibadetlerimi gökleri ve yeri yaratan Allah belirler. Allah'ın belirlediği şekilde yaşamak Müslümanlık, Allah'ın belirlediği şekilde yaşamamak Müslümanlık değildir. İşte burada iki arada bir derede bir insan bırakmayacağız diyor insan. İnsanlar kötülüğü işledikçe o Müslümanlıktan tamamen koparıyor kendini. E, doğru yola yürüdükçe de o yanlışlıklardan kendini uzaklaştırıp Müslüman oluyor. Başka türlü e, ahiret alemine giderken ya Müslüman olarak gidiyor ya da gayrimüsliman olarak gidiyor. İki arada bir derede bir insan gitmiyor ahiret alemine. Onun için giden ebedi cehennemlik, e, yani cehenneme giden ebedi cehennemlik, cennete giden de ebedi cennetlik. Orada yer değiştirme olayı yok demesinin de anlamı bu oluyor Allah'ın. Bunu yakalamak gerekiyor.
Hocam e, yani geleneksel e, dinde diyeyim, bu olay çok acayip şekilde yerleşmiş. E, yani adam kısacası hemen şunu anlatıyor. Olay siz hani ebedi cennet, ebedi cehennem dediğinizde ya olur mu öyle şey diyor ya. Adam diyor burada suç işliyor diyor, gidiyor işte cezaevinde yatıyor, cezasını çekiyor, geri çıkıyor diyor. Orada da diyor işte cehenneme gittin mi cennete geri döneceksin. Şimdi bu mantık olduğu için insanlar şunu düşünüyor çoğunlukla, ben onu fark ettim. Ya ben ne günah işlersem işleyeyim, nasıl olsa cehenneme hemen hemen herkes gidiyor. E ben de giderim, orada bir süre cezamı çekerim, geri gelirim. Yani hatta bir arkadaşla biz tartışırken dedim ki yani bu konuyla alakalı bana bir ayet oku. Hatta kendisi dedi yani okuyayım ben sana dedi. Dedim oku. Ebedi cennet, ebedi cehennem kelimesi geçiyor. İşte biz diyor e, gideceğiz ce, ce, cehenneme eğer suç işlediysek gideceğiz, oradan geri döneceğiz. Dedim bak biraz önceki okuduğun ayette kendin okudun. Ebedi cennet, ebedi cehennem diyor. Sen buna ne diyorsun dedim. Şöyle bir durdu. Ya yok öyle bir şey olur mu diyor ya. Biz diyor cehenneme gideceğiz, cehennemden geri döneceğiz cennete diyor.
Yani bu müthiş derecede insanların beynine yerleşmiş. Bunu değiştirmek o kadar zor ki. Anlatamıyorsun.
İşte biz o öyle bir dini terk ettik. Allah'ın gönderdiği vahiy orijinli dine sahip olduk. Allah'a binler şükür. Onun için Kur'an'a göre bana bir tane ayet gösterin, cehennemde yanıp ondan sonra cennete gideceğine dair bir ayet gösterin. İşte bu anlayış Kur'an'da değil, Yahudilerin e, insanlara pompaladığı bir din anlayışı. Biz sayılı günlerde ateş bize dokunacak. Kesinlikle ebedi olarak cehennemde yanmayacağız diyor onlar. Aynı zihniyet şu anda Müslümanların ağzında dönüp dolaşmıyor mu?
Evet.
Ya hocam bir de oraya giden e, tam tersini düşünsek.
Müslümanım diyenler diyelim.
Ya ben ilk önce cenneti yaşayacağım, cehenneme sonra giderim desen olacak?
Evet.
Yani bir de değil mi? Evet, işin bir de o tarafı var.
Yani
Bu kurbanla ilgili hocam, e, kurbanı keserken kıbleye dönülmesi, e, bir de sadece Bismillah denilmesi. Allah'ın adı e, e, anılarak kesilmesi gerekiyor. O var ayetlerde. Burada Bismillah mı demek lazım, Bismillahirrahmanirrahim demek lazım. E, yani şu an mevcut var olan şeyleri nasıl buluyorsunuz hocam?
Allah'ın adıyla dediğine göre e, Bismillah demek lazım ya.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demeden daha güzel ne olabilir ki? Burada şunu yakalamak gerekiyor. Zaten Kur'an'a göre Müslüman kelimesi yaşamının dirimini Allah için e, yapan insandır. O zaman e, Allah'ın için, Allah'ın rızası için yapan insanlar Allah'ın dininde olan insanlardır. Allah'ın dininde olmayan insanlar, bak e, şey suresinde, Maide suresi üçüncü ayette haram olanları sayıyor Kur'an. Ee, şey domuz, leş, kan, Allah adının dışında kesilmiş olan hayvanları yemeyi istemiyor.
Evet.
Allah adının dışında kesilmiş olan hayvan ne demek? Allah'ın adının anılması dışında kesilen hayvan. Yani o hayvanı haram kılıyor Allah. Yani bildiğimiz tertemiz hayvanı e, Allah adının dışında kesilmişse onu şirk bulaşır diye onu yemeyi Allah haram kılıyor.
Peki hocam şöyle bir şey var.
Ee, şeyler Rahman Rahim'i kullanmıyorlar hocam. Kullanmayın diyorlar mesela.
Ya on,
Sadece Bismillah diyorlar.
Niye? Allah Rahim'dir demek ne oluyor o zaman?
ne olacakmış?
Yani
<laughs> Allah'a karşı suç mu işlemiş oluyoruz?
esirgeyen,
Yok, Allah esirgeyip
esirgeyen koruyan
Ya o zaman Rahim'i kullanmayınca Allah kestiğimiz koyunu esirgemiyor mu o zaman?
bağışlıyormuş da.
Koyunu kesmemize müsaade ettiği için Rahim sıfatı yok mu olmuş oluyor o anda?
Mevcut uygulama bu şekilde, bunların da konuşulması gerektiğini düşündüğüm için söyledim.
Onlar zaten Kur'an'a göre melektir. Onların duyarlılığı yoktur. E, acı da hissetmezler. Ama şunu, şu bir gerçek ki onları insanlar için yarattık diyor. Beğendiğiniz gibi kesip yiyebilirsiniz. Bak zaten kesmemeyi, yememeyi Allah eleştiriyor. Yoldan çıkmış zalim, helak olmuş olarak niteliyor kesilmeyen hayvanları Allah. Düşünebiliyor musun? Kesmediğin zaman helak oldun diyor Allah. Sen keseceksin, yiyeceksin. Allah'ın verdiği bu nimetlerden yararlanacaksın diyor. İnek kesme
Peki hocam, burada Tevfik Hoca'ya bir, bir şey sormak istiyorum.
Buyur.
Ee, şimdi sizler Almanya'da yaşadınız. Ee, yaşayan arkadaşlar, devam, şu anda yaşayan arkadaşlarımız var bizi dinleyen. Şimdi oradaki kesilen hayvanlar tabii ki hani, hani ben
Ses gelmiyor Mehmet Emin Hocam. Sesin gelmiyor.
Alo.
Yani şimdi gelmeye başladı.
Şeyden ölçüyor herhalde.
Sen yolculuktasın herhalde.
Yok değilim, değilim. Duruyor. Başka bir arkadaşım.
Biraz paraya kır da, kır da normal internette dediklerin anlaşılmıyor.
Ha, şimdi geldi mi?
şimdi geldi.
Şimdi iyi.
Evet.
Şimdi, e, peki yurt dışında e, bu hayvan kesim olayları nasıl oluyor? Yani bir kasaba gidip et aldığın zaman nasıl oluyor? Biliyorsunuz onlar e, şey yapmazlar yani Allah'ın adını alarak pek kesmezler. E, orada nasıl bir şey durum var?
Tevfik Hocama sormak lazım. Kasaptan alıyor muydu?
İşte ben de onu kendisine soruyorum.
Şimdi Kurban bayramlarından önce zaten kontrol ediyor devlet oraları. Ee, şoklama aleti getiriyorlar. Önce elektrik şokuyla hayvanı şoklatıyor. Ondan sonra da kesiyorsun. Böyle şoksuz kesmek istersen bayramlardan sonra aralarda gittiğin zaman kendin kesebiliyorsun. Ee, eğer et alacağın kasap kendi gidip kesip geliyorsa, tanıyorsan böyle bir imkan var. Ama e, çoğunluğu da kendisi gidip kesmiyor. Bazı kuzular, koyunlar Fransa'dan geliyor veya İrlanda'dan geliyor veya Bulgaristan'dan geliyor. Böyle karmaşık bir durum yani. Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de sarhoş bile Bismillah diye kesiyor yani vuruyor şeyi kesiyor. Hani bilinçli din düşmanları hariç e, kim olursa olsun Türkiye'de genelde Bismillah diyorlar. Ama Almanya'da böyle bir sıkıntı var. Bilmiyorum şu anda nasıl. Çünkü ben geleli beş yıl oldu. Belki durum şimdi farklı mı değil mi? Ne yapıyorlar? Mete'ye sormak lazım.
Siz kasaptan et almıyor muydunuz Tevfik Hocam?
İşte tanıdığımız kasaplardan alıyorduk. Bildiğimiz kasaplardan. Onlar da bize diyorlardı bunlar kesilerek getirilen etler diye.
Yani onlar, yani onlar mesela Türkiye'deki gibi kafalarına göre kesip e, şeye koyabiliyorlar mıydı vitrine?
Vitrinde zaten bütün etler vitrinde de ama her kasabın kendi kesim yeri yok.
Sanmıyorum.
Yani onlar da toptancıdan alıyorlar. O toptancı da diyor ki ben kesiyorum bunları diyor. E, kesilen yerler de var. Fransa'da filan genelde geliyordu şeye. Almanya'ya daha ağırlıklı. Bulgaristan'dan geliyor, İrlanda'dan geliyor. Ama ben kendim birkaç defa bizzat gittim.
Ya hocam o ayette şöyle bir incelik de var hocam.
Kendim kestim birkaç defa.
Yalnız bu ayet, Erfik hocam o ayette şöyle bir incelik de var. Ee, mesela bir Hristiyan da kese, kesiyor mesela kurban şey hayvan kesiyor mesela. Yani markette mesela Almanya marketlerde de satılıyor kıyma, kuşbaşı etler falan neyse. Evet. Şimdi başka bir şey adına kesilmiş olması, Allah'tan başka bir şeyin adına kesilmiş, kesilmiş olması şeysi var ayette geçen.
Evet. Evet, evet.
Şimdi öyle bir şey anılmadan insanların ihtiyacı karşılansın, et ihtiyacını karşılamak üzere bir Alman kesse, etini satmaya kalksa mahsur olacağını sanmıyorum ben.
Doğru.
Yani ben de onu diyecektim şimdi. Ee, Mustafa abi benden önce davrandı. Allah'tan başkası adına kesilmiş diyor ayette. Allah ismi anılmadan kesilmiş demiyor. Yani Allah rızası için değil de mesela işte Mehmet rızası için. Anlatabiliyor muyum?
Abi Süleyman Süleyman Demirel şeye gittiğinde ne bileyim ya da bir, bir hani af buyurun genel ev e, açılışında kurban kesiyor adam.
Allah'a bak.
Süleyman Demirel bir yere gidiyor. Orada Sülo geldi, hadi kurban keselim. Yani Süleyman Demirel'in rızası için kurban kesiyor. Ama keserken Bismillahirrahmanirrahim diyor abi adam.
O değişiyor hakikaten.
Yani işte, işte
E dese de fark etmiyor işte. Ama Demirel'e kesiyor.
yani bilmiyorum, burada te, tevile yoruma açık bir, bir şey.
Allah
Yani ben, ben bunların ne imanına güveniyorum, ne siyasetine güveniyorum, ne işlerine, icraatlarına, hiç hiçbir alanda benim bunlara itibarım yok. Yani hadi bakayım ayıkla pirincin taşı.
Allah'ın adamı
Bizim onları baz almamamız lazım.
Bunlar da bunlar da
Şimdi Bülent Ersoy da rakı içerken Bismillahirrahmanirrahim diyor.
bunlar da
Şimdi onu baz alamayız ki biz.
Kur'an diyen adamlara meczup diyor bunlar da. Bunların kesti, <laughs> ayağına kesilen kurban da yeniyor. Böyle bir şey olabilir mi? Allah bunları kabul etmiyor işte.
Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman kurban konusu zannedersem yeteri kadar konuşuldu. Kurban Bayramı'nda birkaç gün ara vereceğiz mi hocam?
Şöyle bir hafta kurban sonuna kadar bir e, dinlensin diyorum e, arkadaşlar. Tabii kendileri bilir. Ben her zaman hazırım ama kendileri bilir.
Bence de haftaya pazartesiye kadar bence e, istirahat edelim diyorum.
Bir dinlensin, e, yaklaşık bir buçuk senedir hiç durmadan şu Kur'an'ı <laughs> anlamaya, okumaya çalıştık. Şükür Allah'a.
Ali'nin Ali'nin ayağı iyileşinceye kadar mı dinlensek, ne yapsak?
O zaman çok beklersin. Tevfik abi. Beni beklerseniz Allah, Allah'la bağınızı yavaş yavaş koparmaya başlarsınız.
Sahaya çıkıp futbol mu oynayacağız hocam?
Peki.
Ali Baba sizin tavuk e, Bismillah dedim mi kesiliyor?
Abi tavuk kesimi ben gittim gördüm.
Ya
Bunu soranlar oluyordu.
bakıyorsunuz abi.
Ben gittim şimdi bunlar bu nasıl kesiliyor dedim. Aldım şeyi yanıma benim e, tedarikçiyi. Gittik. Başında bir tane Ömer mi Hasan mı birisi vardı. Dedim kardeş nasıl bu helal mı haram mı?
Hmm.
Kardeş dedi sana en baştan gösterelim. Dedi burada Müslüman ben varım dedi. Büyük çoğunluğu Müslüman değil bir ben. Ben sabah saat üçte geliyorum dedi. Burada şu düğmeyi görüyor musun? O düğmeye geliyor. Bismillah diyorum düğmeye bir basıyorum dedi. Orada üç tane yan yana şey var. Bu hale. Hale abi Türkçesi ne oluyor Tevfik abi?
Ee, şey, üstü kapalı depo alanı. Kapalı alan.
Büyük büyük bu futbol alanı gibi üstü kapalı var ya, halı saha kapalı alan. Onun gibi üç tane düşünün böyle. Kocaman yer. Düğmeye basıyorum dedi. Sonra sonra gel dedi aşama aşama. Tavuklar canlı canlı atılıyor, bir yuvarlak büyük bir dönen bir şey var. Onun içine atılıyor. Onun etrafında belki yirmi beş tane adam, her biri tavuk oradan yakalıyor canlı canlı. Ee, asıyor, kancaya asıyor oradan. Kancaya astıktan sonra artık orada tavuğun hani pişmiş, tavuk pişmemiş gerçi bu. Tavuğun başına gelen kimsenin başına gelmemiş diyorlar ya. Ondan sonra sırayla tavuk e, yuvarlak yuvarlak bir bıçak dönüyor.
Bıçağın ağzına gidiyor ha.
Tavuğun ağzı bir silindirin, kafası bir silindirin içine giriyor. O bıçak devamlı dönüyor.
Ne Bismillah ne bir şey.
Döndükçe saniyede bir tavuk. Yani ortalama beş altı yüz bin tane tavuk kesiliyor günde. Yani orada saniyede bir tavuk kesiliyor.
Bence, bence yiyenler açısından bir günah olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hangi etin üzerinde e, bu Bismillah deyip kesilmiştir veya hayvan dile gelip beni, beni keser
El değmiyor abi. Oldukça hijyeniktir benim gördüğüm.
yok.
El değmiyor ve orada insan, insan el değmiyor. Ondan sonra işlemlerin hepsini makine yapıyor abi.
Evet.
Tavukların hepsi doğru.
Var. Zaten bu işlem bu işlem Türkiye'deki bütün e, tavuk firmalarının hepsinde var. Yani mesela bizim burada Şenpiliç var. E, o da aynı yani çok e, anlattığından farklı bir durum yok burada da.
Aynı, aynı. O yüzden tavuğu yiyoruz, yiyoruz, doymuyoruz. Haram olduğu için.
<laughs> Abi haram deme, belki helaldir. Sen niye öyle diyorsun? He, haram dersen, haram olduğuna inanırsan haram şey yemiş olursun.
Türkiye'de bile bir tavuk aynı anda, bin tavuk aynı anda.
Bile bile haram yenir mi ya? Bile bile haram yenir mi ya? Helal diye yiyor.
Evet. Şimdi şeyi çevirdiler böyle e, sisteme çevirdiler. Bir C D takıyorlar. E, en berbat okuyan, ezan okuyan adama da e, o, o şeyi, e, sesi kaydetmişler. Ya arkadaş, madem merkezi sistem yapıyorsun, git en güzel okuyan adamın sesini kaydet de e, onu yayınla insanlara. Acaba diyorum bu kesimhaneye böyle <laughs> her kesim sırasında Bismillah diyecek böyle bir ses e, kaydı verilse nasıl olur bilmiyorum. Namazda oluyor.
Abi bitti herhalde değil mi?
Demin söyledik ya Süleyman Hocam, bir incelik var orada. Dediğin gibi Süle- Süleyman Demirel, Süleyman Özaslan namına kesiyorum diye kesmeyecek de
Evet.
öyle bir şey olursa
Evet.
Orada halen sizin orada merkezi sistem mi var Süleyman Hocam?
Merkezi sistem var. En kötü ezan, ezan okuyan adamı da koymuşlar sesini. Ya arkadaş çıldırıyor insan ya.
Abi bitti ya, o dönem çoktan bitmiş olması lazımdı. Yani ben Konya'da ca- canlı dinliyorum.
Yok abi yok.
e, deli merkezi sistem de yapmıyorlar. Yok adam ezan okuyor, sevap kazanacağım diye çıkıyor illaki dediğin gibi karga gibi ötüyor.
Merkez. Evet. Aslında insan sesiyle ezan okunması ge- gerekir diye düşünüyorum. İnsan sesiyle. Veyahut şimdi WhatsApp var, iletişim var. Herkes saati biliyor. Sadece Müslümanlara sembolik bir şey olsun diye e, kalmış. Eskiden yokmuş. İnsanlar namaza çağrılıyormuş. Bence de kalmalı ama insan sesiyle olmalı. Öyle düşünüyorum.
Abi cümleten,
Teferruat bunlar ya, teferruata.
cümleten hayırlı bayramlar diliyorum.
Oldu. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.